Bir YouTube kanalım var ve o yüzden video düzenliyorum. Otele gitmiyorum. Otel param var ama uyuyacak vaktim yok. O yüzden sabaha kadar burada oturmayı planlıyordum ama camiyi kapatıyormuşsunuz.
No problem, un'ora no problem.
Yarın sabah bayram namazı kılmak istiyorum. O yüzden duş almam lazım. Havlum, her şeyim var. Lütfen bana duş alabileceğim bir yer gösterir misin? Bardan bir saat önce eve gelebilirsin. Evet, her yer.
Mund të bësh dush, abdesan, okej, dush.
Evet ama aşağıda sıcak su yok.
E ndeza unë tani.
He.
Sabah ezan, ezan.
Ezan burada.
dhjetë minut, pesë minut, ikamet. Ti sabah, pa, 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 dush, dush.
Aha. Okey. Giderim, okey.
Ti do flesh këtu, nga mbrap, hajde me mua.
Ha, tamam hadi.
Edhe një tur. Dhe?
Aha, aha, no problem. No problem, no problem.
No problem.
He he.
Braje, braje, Müslüm.
He he. Ne, no problem. Anlıyorum seni. Canını sıkma. Sen de burada bir çalışansın.
E kuptoj, mos u shqetëso. Edhe ti je punonjës këtu.
He he.
Tamam, tamam.
He.
Unë ndeza unë, okej?
Aha. He. Okey. He.
Të ngre këtu, një kova të këtu, sapun, peshqir, një, dy, tre, batanije,
Aha. Var. He. He. Aha. <laughs> Yes, battaniye. <laughs> Burada böyle masalar var. Şurada da sandalyeler ki zaten gördüğünüz üzere bana battaniye de verdi. Burada full dolu sebilim, bardağım, prizim de var.
çay, kamomil,
He, no problem abi.
ika, selam aleikum.
Aleykümselam abi. Sağ ol abi.
İnşallah tomorrow, sabah, ezan e bayram inşallah.
Teşekkür. He, inşallah sabah ezan beraberiz. He, inşallah abi. İnşallah.
Ezan, abdes, tamam, tamam.
Tamam inşallah. Görüşürüz.
Selam.
Hadi. Baksana ya, adam benim için böyle börek, patates sarması falan getirmiş ya. Adam gibi adam ya. İşi gücü rast gelsin. Kurban olduğum Rabbim bak. Arife günü, bayram günü sana yalvarıyorum ya. Bu adamın işini gücünü rast getir ki gördünüz yani ha, gözleri de tam görmüyormuş, o yüzden çeviriyi okuttum. Kurban olduğum Rabbim. Senin bildiğinden sual olunmaz ama muhakkak vardı da bildiğin, ama bu adamın gözüne bir şifa ver be Rabbim. Tüm kalbimle söylüyorum, tüm kalbimle istiyorum senden.
Günaydın, günaydın. Sabah oldu neredeyse beş. Sabah ezanı okundu. Güne başlıyoruz. Bira bismillah. Şimdi gidip sonunda duş alma vakti, sonrasında da bayram namazı. Ayakkabılarımı çıkarttıydım böyle, şimdi çıplak ayak gidiyorum. Hoppa. Bismillah. Şuraya. Ayakkabıları koyalım. Şu bana verilen battaniyeyi şuraya koyayım. Geldim de buraya bakalım. Bu hala çalışıyor değil mi? Dur şimdi. Adam bana dediydi zaten. Bu saatte dedi kimse dedi camiye gelmez diye. Şimdi şu çeşmeyi deneyelim bakalım sıcak mı? Oo, vallahi sıcak. Dur şimdi. Şu kova bir. Şu kova iki. Tamam, şimdi zaten burada havlular da var. Bunları kullanma izni de var. Şimdi kıyafetler falan hazırlayacağım. Şampuanı falan. Burada hemen beş on dakika duş alacağım. Çok iyi. Şurayı da kapatamıyoruz ama zaten ben üstünde box'la duş alacağım biri gelir diye falan. Bunları buraya. Bunları da buraya koyalım. Ha. Tamamdır. Battaniyeyi de Battaniye de yani burada kalsın. İçeriye koyacak bir yerim yok. Böyle çikolata lokum. Ha. Tamamdır. Oo. Günaydın, günaydın tekrardan. Şükürler olsun Rabbime. Oh be. Duş aldım. Tertemiz oldum. Yeni kıyafetlerimi giydim. Abdestimi aldım. Şimdi ise bayram namazına hazırım. Ya ilk defa böyle bir şey açıyorum ha. Baksana. Yaklaşık on beş dakika sonra bayram namazı kılacağız. Bu arada görüyorsunuz hemen caminin yanında kilise de var. Ama camide kimse yok ya. Dünden beri insanlar Namazı meydanda kılacağımızı söylüyor. Ben de tamam dedim. Bu meydan olduğunu düşündüydüm ama aa, bu meydan değilmiş. İyi, Allah'tan çok şükür son dakikaya bırakmadık da bence cemaati bulacak dakikamız var. İlginç ya. Neyle karşılaşacağımı merak ediyorum. Daha büyük bir caminin avlusu mu? Yani öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Normal böyle bir boşluk bir alanda kılacağımızı zannetmiyorum. Öyle olursa bir acayip olur. Çünkü zaten camiler var. Allah Allah. Aha. Salavat sesleri geliyor. Karşıda da yekten böyle kalabalık görüyorum. Belli ki doğru yoldayız. Allah Allah, baksana bildiğin şehrin en işlek caddesine böyle halı sermişler. Bu arada bayağı kalabalık oldu. Ben erken gelmişim.
Fëmijë e as grua.
Şimdi ilahi bitti.
Kul inna salati wa nusuki wa mahyaye wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah.
Böyle İmam konuşmaya başladı. Baksana.
Thuaj namazi im, kurbani im, jeta ime, vdekja ime janë për Allahun Zotin e botrave.
Adamların günahını almışız. Tüm cadde doldu vallahi. Ama ben anlamadım ya bu namazı. Oo, şükürler olsun. Bu bayramda bayram namazını kıldık ama bakın ben çocukluğumdan beri yani bayram namazını kaçırdığım bir ikidir yani. O da üniversite dönemlerinde falan. Ama ben hayatımda böyle bir bayram namazı görmedim. Hiçbir şey anlamadım. Çünkü daha önce hiç bu kadar yani yaptığı eylemden emin olmayan bir toplulukta bulunmadım. Yani en azından benim gözümün gördüğü. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın bizdekilerle en büyük farkı şimdi yani bizde imam Namazdan önce hani anlatıyor diyor, üç bağla bir salla falan gibisinden falan. Burada da evet anlattı ama bence kimse anlamadı. Çünkü hani hoca anlatırken herkes birbirinin gözünün içine bakıyordu böyle. Daha sonrasında şimdi bizim imam mesela ses tonundan anlayabiliyorsun mesela. Allahu Ekber deyince orada anlıyorsun kalkacaksa ya da mesela tekrar ne bileyim secdeye giderken mesela öyle Allahu Ekber gibisinden orada anlarsın. Bunu anlatabildim umarım yani. O ne bileyim rükûda falan anlarsın. Burada abi imam maşallah binlerce kişiye namaz kıldırmasına rağmen abi her seferinde aynı ses tonunu yaptığı için yani biz ister istemez haliyle karıştırdık yani. Çünkü biliyorsun bayram namazı üç saat bağla falan yani daha iki ay önce Ramazan bayramı namazı kılmamıza rağmen gene insan unutuyor yani. O yüzden abi herkes birbirine bakıyor, bazısı gene bağladı, bazısı çöktü falan derken yani herkes şaşırdı. Çünkü ben en azından yani babamla kılıyorum mesela ya da imam falan dediğim gibi ben sesinden anlıyorum böyle yani. Ama burada vallahi kimse de anlamadı. Ve yani bir de şimdi hani secdeden kalkıyorsun ya, ondan sonra elini bağlıyorsun. Abi bunlar secdeden kalktıktan sonra ellerini, iki ellerini, şu an bir yerimde kamera olduğu için gösteremiyorum. Secdeden kalktıktan sonra ellerini hepsi böyle yapıyor. İki elini de. Ondan sonra bağlıyorlar. Neden onu yapıyorlar anlamadım. Ama dediğim gibi yani herkes şaşırdı. Ee, ondan sonra selamı verdik. Ki selam da yani bir acayipti yani böyle. Ses tonunu falan hoca hiç ayarlayamıyor. Hiç öyle Esselamu Aleyküm ve rahmetullah öyle falan çok ilginçti yani. E ondan sonrasında selam verdikten sonra bayram namazı biter yani. Ama bitmedi. Hep beraber ayağa kalktık. İnsanlar yani namaz terk etmeye başlayınca ben de terk ettim.
I mrekullueshëm dhe falës i madh është Zoti juaj.
Ondan sonrasında insanlar tekrar oturmaya devam etti.
Festa është paqe dhe harmoni, urime dhe lutje duke pastruar shpirtin nga mëria dhe armiqësia.
Anlayamadım ben valla. Ama daha ilginci ne biliyor musunuz yani böyle üstümüze drone falan uçuruyorlar.
Thuaj robëve të mi mos të flasin se që është feja.
Biz burada namaz kılarken böyle onlarca insan, kadın, erkek böyle gelip oturup izliyorlar yani.
Në të vërtetë, djalli bie ngatërresa ndërmjet tyre. Vërtet djalli është armik i hapur i njeriut. Pra, gëzohuni me festën tuaj dhe bëhuni tolerant.
Çok ilginçti ya.
Shtrëngoni duart me njëri tjetrin dhe largoni inatet nga zemrat tuaja dhe bëjini këto ditë, ditë marrëveshjeje dhe jo mosmarrëveshjeje.
Saat neredeyse bir saat bize böyle ilahi de dinlettiler.
Bëjini ditë gëzimi dhe jo ditë urrejtje apo armiqësie. Përhapeni gëzimin tek ata që ju rrethojnë. Jini të sjellshëm me prindërit tuaj dhe nderoni fqinjët tuaj. Respektoni të moshuarit, dijetarët tuaj dhe hoxhallarët tuaj. Mëshironi të vegjëlit tuaj. Vizitoni të sëmurët tuaj dhe jepni sadaka për të varfrit tuaj.
Ben vallahi hiç anlamadım bir şey ya bu bayram namazından.
Jini rob, jini vëllezër O robër të Allahut dhe ndihmues në të vërtetën. Mos bëni padrejtësi dhe as armiqësi.
Bir de daha ilginci böyle bayram namazından sonra vaaz verilir mi ya?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Artık cemaat dağıldı. Yani ben hakikaten hiçbir şey anlamadım bu işten ya. Bir de neden bak böyle son ses ilahi çalınıyor ya? Yani tamam ben mesela elhamdülillah Müslümanım. Çok şükür. E ama bak mesela karşıda evler var. Burası şehrin en ünlü caddesi. Ya belki o apartmanda hasta var, yaşlı var, inançsız var. Belki yeni doğum yapmış var. Belki uyku problemi yaşayan var. Yani o insanların tek suçu böyle en zengin muhitte evlerin olması mı yani? E tamam zaten ezan okunuyor burada. Kimse ona karışmıyor. Ama yani neden böyle son ses ilahi? E burası İran değil, Afganistan değil, Suudi Arabistan değil. Yani burası şeriatla yönetilen bir yer değil. Tamam yüzde seksen Müslüman ama Hristiyan da var yani. E bir de tam tersini düşünelim. Düşünsenize siz evinizde yatıyorsunuz, kapınızın önünde Hristiyanlar veya ne bileyim Yahudiler, böyle binlerce kişi kendi ibadetlerini gerçekleştiriyorlar ve bangır bangır yani Hristiyan veya Yahudi propagandası yapan müzik çalıyor bangır bangır. Ne düşünürsünüz? Ne düşünürsünüz yani? Ben namusuma var ya, uykusuz olsam böyle camdan Allahu Ekber diye kendimi kamikaze diye aşağı patlatırım, çıldırırım ya. Yani olmaması lazım. Çünkü bak tamam ibadetimizi yaptık çok şükür. Tamam zaten dağılacağız ama onu kapatın yani. İnançsızı var burada ya da Hristiyanı var. Küçük çocuğuna bak, küçük çocuklar belki bebek uyuyor. Düşünsene saatler boyunca uğraşmışsın bebeğini uyutmak için. Çok yüksek ses ha. Bak harbi çok yüksek ses yani. Yani sabahın yeni yedisi oldu yani ha. İki saattir çalıyor. İki saattir. Bilmiyorum ya, ben bunların hakikaten namazından hiçbir şey anlamadım ya. Öyle bir saftaydım ki ben. Bana bakıyor insanlar filan. Yani düşün. Herkes benden umut bekliyor gibi. Hoca zaten kıldırırken hiç ses tonu değiştirmediği için Allahu Ekber dediğinde aynı anda niyet eden de var, secdeye giden de var. Batır kadın ra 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 görsen. <laughs> Ya gülmemek için kendimi zor tuttum ya. Neyse. Buna da şükür, kurban olduğum Rabbim. Sen bu bayramda bize namaz kılmayı nasip ettin. Maalesef ki evimizden, ülkemizden çok uzaktayız ama çok şükür ki sağlıklıyız. Ailem de sağlıklı. Sizler de çok şükür sağlıklısınız. Nice bayramlar olsun inşallah. Ben biliyorsunuz yani dün dedim ki Böyle cemaatin önüne çıkıp bayram beraber geçmeye teklif edecekti falan ama hiç böyle bir şey hayal etmediydim. Ben ne bileyim camide bayramlaşırsa lan diye düşündüm. Ama farklı bir şey oldu ya bu. Baksana yazık. Kime bayram yani, gördün mü? Bunlar da sanırım imamlar, halk onlarla bayramlaşıyor böyle. O değil ya, sabahın yedisi. Bu kafeler falan niye böyle dolu? Baksana kadın erkek. Sadece orada değil yani. Karşı kafeterya. Allah Allah. İnsanlar acaba böyle bayram namazdan sonra kahvaltıyı dışarıda yapma gibi falan bir adetler falan mı var acaba? Baksana sadece erkekler değil yani. Kadınlar da var. Demek ki yani böyle aileler dışarıda sanırım bayram kahvaltısı yapıyorlar herhalde. Ama bak gittikçe kalabalık azalmaya başladı kafelerde. İlginç. Ya bilmiyorum ama içim bir buruk ya. Vallahi hem bayram namazdan bir şey anlamadım. Hem de ne bileyim ya, baksana. Bayramlaşacak kimsem yok ya sanki böyle. Bir anda kendimi çok yalnız ve çok yabancı hissettim yani. Tekrar e, camiye yürüyeceğim. Çantamı oraya bıraktıydım. Gideyim oradan cüzdanı falan alayım, ben de bir kahvaltı falan yapayım. Sonrasında hostel rezervasyonu yaptım iki günlük. Gecede hiç uyumadığım için bacaklarım falan ağrıyor sandalyede oturmaktan. Ama ilginçtir ki hiç Kurban Bayramı gibi hissetmiyorum. Çünkü biz alışmışız abi böyle bayram namazından sonra her yerde koyun sesi görmeye veya ne bileyim gidip kurbanı teslim almaya falan. E burada şehir merkezinde bir kurban pazarı da yok. Ne bileyim koyunu ayağından çekip götüren falan da yok. Yani dünden hiçbir farkı yok bugünün. Sadece işte güne çok erken başlandı. Bayram namazı kılındı. Yani on beş yirmi dakika sonra o hasırlar kalktıktan sonra, o cemaat tamamen dağıldıktan sonra hiçbir fark yok. Bizim Adana'da baba kaldırımda kesiyorlar koyunu.
Kimse kurban kesmiyor gibi. Ben anlamadım. Tamam belki insanlar böyle sokakta falan kesmiyor. Anlayabiliyorum, kesimhaneler falan vardır belki burada. Avrupa şartları olduğu için sokakta falan kesmek ya da ne bileyim bahçede kesmek falan bile belki yasaktır. Ama demek istediğim yani kaç gündür arabaların arkasında ne bileyim taşınan koyun da görmedim. Vay arkadaş, çok ilginç ya. Vallahi çok şaşırdım yani. Aynı zamanda üzüldüm de yani, ben farklı hayal ettiydim ya. Dedim yani yalnızım ya, belki dedim yalnız kalmam yani. İnsanlarla ne bileyim bayramlaşırım. Hiç tanımadığım insanların elini öpmeye falan da razıydım yani. Ama hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Olacak gibi de durmuyor. Ama bakalım ya kızım. Deliye her gün bayram. Selamünaleyküm.
Mirla, siyeti mir. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Arkadaşlar ben namazdan sonra camiye geldim. Şurada dedim böyle biraz kestireyim de filan. Sağ olsun burada böyle uyudum. Ya mahvoldum ya, ben artık gidip sağlıklı bir şekilde hayatıma devam etmemişim böyle. Dediğim gibi otele falan yerleşmem lazım. Çünkü zaten bayramdan sonra çok erkendi. Check-in saatini beklemek için mecburdu yani. O yüzden şimdi hadi çantayı alıp. Abi bu ülkede camiler çok ilginç ya. Çünkü ben az önce camiden ayrılacaktım hostele gitmek için. Sonrasında telefona bakınca dedim ki, aa dedim bugün dedim cuma dedim, madem bu kadar saat camide geçirdim, dedim böyle bir yarım saat daha camide geçireyim. En azından cuma namazını da kılayım. Ondan sonra az önce bir tane arkadaş geldi. Siyahi bir arkadaş. O da böyle camide falan takılıyor. Burada eğitim mi alıyor artık ben bilmiyorum yani. Ondan sonra dedi ki, bro dedi, cuma namazını mı bekliyorsun dedi. Evet dedim. Ama dedi bu camide dedi değil o dedi. Öteki camide dedi. Nasıl ya dedim. Bildiğin dedi bro dedi. Camide değil dedi. Öteki camide cuma namazı dedi. İstersen seni götüreyim dedi. Dedim yok dedim, ben giderim dedim. Tamam dedi. Anlamadım ya, baksana bayram namazı camilerde kılınmadı. Şimdi bu camide cuma namazı yok, öteki camiye gideceğiz yani. Her şeyi bir yerde toplu mu yapıyorlar falan, ben anlamadım. Bunlar acaba teravihde falan ne yapıyor? Ben ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Hani bayram namazını toplu dışarıda kılmayı belki anlayabilirim ama abi cuma namazı, Allah Allah.
Börek, selamünaleyküm. Ne kadar börek? How much? fifty.
Urdhë, fifty byrek.
With what? With what?
Eh, formaggio, ricotta.
For cheese.
Cheese.
Cheese. Okay. İki tane ver.
Cheese.
<laughs> Baksana sigara içiyorlar gene burada. Evet, şimdi böreği aldık. Adam baksana burada kendi yapıyor herhalde falan, böyle satıyor. Baksana tepsiler nerede gelmiş. İlginç. Başka hiçbir seçenek yok gibi duruyor falan. <laughs> Çok ay pardon abi. Palamın değeri. Çok ilginç. Bak yanında bir abi daha aynı. Bak öteki aynı. Üç tane böyle börekçi yan yana. Ve bizdeki pastane gibi değil, gördünüz yani. Sadece iki tepsi börek yapmışlar. O kadar. Yani aman bunun kıymalısını yapayım yok. Aman simit poğaça yapayım falan yok. Gördünüz yani. Ya mekana koyma falan da yok. İçeride bildiğin sigara falan da içiyorlar. Ya da böreği aldım. Kardeşim bunun yanına ayran ister misin falan, öyle bir sorular falan da yok. Ağızlarına sigara. <laughs> Çok ilginçler ya. Çok ilginçler yani gerçekten. İlginç. Börekler böyle işte, adamın dediğine göre peynirliymiş. Soğuk. Sıcak değil böyle. Böyle içinde peynir, bakalım güzeldir ya muhakkak. Ben bunu yiyeyim, devam. Tamam anne, anne bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Aleyküm. İyidir. Şimdi otele doğru gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Nasıl geçti dün?
Her şey yolunda, çok iyi.
İyi mi?
He, sabahtan namaz kıldık, çok iyiydi.
İyi, güzel.
E, sen nasılsın?
İyiyim. Kalıyor musun bugün?
Evet, bugün otelde kalacağım.
Yok, iyi, burada yine bu şehirde.
Evet evet.
Tamam, yine görürse haberleşiriz.
Tamam, sağ ol, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, iyi bayramlar, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Sağ olasın. Arkadaşlar ben şu an tuttuğum hostelime doğru gidiyorum. Yaklaşık bir kilometre yürüdüm ve kasıtlı olarak böyle ara sokaklardan yürüyorum. Ama görüyorsunuz hiçbir şekilde bir bayram havası yok. Zaten bu saate kadar koyun falan kalmaz da. Yani bir çocuk gezmesi yok. Ne bileyim insanlarda bir bayram havası yok. Görüyorsunuz insan yok zaten, hava çok sıcak. O yüzden yeni kesilmiş ya da ne bileyim şu an asılmış temizleniyor olan bir hayvan falan da yok. Hiç yani ben abi Brezilya'da Kurban Bayramı'nı geçirseydim inan daha çok hissederdim yani. Şaka yapmıyorum. Çok ilginç ya. Hiçbir yerde yok yani. Bir kebap mebap yapan falan da yok yani. Tamam. Kalacağım hostel şu. Baza hostel.
Bismillah. Burayı tutmamın sebebi şu havuz. Tam olarak böyle ki zaten şehirdeki en uygun hostellerden biri. on iki dolar. Bir günlük, iki günlük yapınca ise böyle biraz daha indirim oluyor. Toplam on sekiz on dokuz euro ödeyeceğim. İki gün için. Hello.
Hello. You're looking for reception?
Yes.
Um, I think, I don't know where he's at.
Okay, I can wait here.
Okay.
No worry. My name is Furkan.
What's your name?
Furkan.
Furkan.
Your name?
Alex, and what is what country are you from?
I'm Turkish.
Okay.
And you?
Canada.
Canada. Nice to meet you.
I'm, I'm lying. I'm from the United States.
<laughs> At least your neighbors.
I just don't want anybody to know.
<laughs>
Uh, Turkish, I've not been there.
Wow. Oh.
I need to go. I know.
Yes, you have to come because my country is so perfect and economic for you. Have so many good things to you. hundred percent you're gonna love.
I've been told about it, yeah. I, I people tell.
Yes, come and be my guest. How can I find glass?
Oh, in the kitchen?
Okay.
Yeah, yeah, cabinet.
Yes. And are you alone in hostel? Everyone left?
I'm just the only one left.
Uh-huh. Today, eight for us. Do you know eight? Eid Ramadan, Eid Mubarak. Have special day for Muslim people. First Ramadan, after the fast, and second special day today.
Okay.
Eid for us. Uh, now uh, we will cut sheep or goat for Allah. Of course you know. Yeah, today in first day in Eid. Yeah, in the morning more than two thousand, three thousand people we together pray in the middle of the street. Yes, was special day. Eid Mubarak.
Today?
Yes, today. <laughs> Yes, because we did in City of Center.
I missed it. I didn't.
What are you doing in Albania? You came here for vacation?
Um, I'm a backpacker. I I don't live anywhere.
Really? Perfect. You came here from where? Before the Albania?
Spain.
Spain. After the Albania?
Um, after Albania, I plan on going to Serbia. I, as an American, can go to Turkey for what, ninety days?
I don't know. Yeah, I think, yeah, ninety days, I think so. You don't need visa.
Okay.
hundred percent you don't need visa, but how many days? I think so ninety or maybe one hundred eighty. I don't think so.
I don't think so.
Yeah.
I think.
Arkadaşlar gördünüz az önce kalacağım hostele geldim ve içerideki Amerikalı arkadaşa bugünün önemli olduğunu, bizim bayramımız olduğunu bahsettim. O da ben tuvaletteyken bakın ne yapmış. Baksana. Böyle Eid mübarek, happy Eid, take a sweet yazmış, bak görüyor musun? Burada böyle. Çok iyi ya gerçekten. Yani çok mutlu oldum. Böyle bir şey yapmasına, aynı zamanda bayramımızı öğrenmesine, bizim bayramımıza saygı duymasına ve kendisi yetmiş yaşındaymış ya. Dedim ki ya sen dedim bu kadar nasıl genç kalabildin ya, dedim ki sigara içmiyorum diye. Vallahi helal olsun, lütfen sigarayı bırakalım ama paso bira içiyor. Ama bir yandan da amatör satranç oyuncusuymuş. Ülkeler arası turnuvalara falan katılıyor yani. Şu an bile satranç çalışıyor. Vallahi helal olsun yani. Çok iyi. Ben de şimdi kahve yapıyorum kendime. Sonrasında havuz kenarında edit yapacağım. Garibanın bayramda bile tatili yok ama şükürler olsun. Edit bittikten sonra da havuzdayız. Ama hak edilmiş bir yüzüş olacak o.